Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hep birlikte kuru köftelerden Tekirdağ bölgesine ait Tekirdağ köftesini hazırlayacağız. Öncelikle kasabımızdan üç yüz gram kaburga bölgesinden çekilmiş iki çekim kıyma hazırlatıp içerisine doksan gram kadar kuzu döş ilave ediyoruz. Ardından bir çay kaşığı kadar tuz, bir tatlı kaşığının çeyreği kadar, yani bir çay kaşığının yarısı kadar toz şeker, bir adet yumurtanın sadece sarısı, bir su bardağı kadar irmik, bir adet orta boyan soğanın rendesi, fakat rendesini süzüp suyuna atıyoruz. Sadece küspesini ilave ediyoruz. Ve üç adet sarımsak ekleyip ve bir orta boy domates domatesi de rendeledikten sonra güzelce yoğurup hazırlıyoruz. Bu görmüş olduğunuz yumuşak kıvama ulaştığında kıymamız hazır sayılır. Bu kıvama ulaştıktan sonra hemen kündelere ayırıp tabağımıza hazırlayacağız ve dinlendireceğiz. Ve kündelemeyi bitirdikten hemen sonra bir tabağa alıp üzerine streçle kaplayıp buzdolabına alıyoruz. Köftelerin her bir tanesi ortalama altmış gram civarına gelecektir. Ve buzdolabında bu köftelerimizi takribi bir buçuk iki saat kadar dinlendiriyoruz. Ve köftelerimizi iyice dinlendirdikten sonra başka bir yerde patateslerimizi bu şekilde kesip hazırlıyoruz ve altına kağıt havlu seriyoruz ki patateslerin suyunu çeksin ve kızartma esnasında yağ sıçratmasın. Patateslerimizi garnitür olarak hazırlamak için önce az bir yağ güzelce kızdırıyoruz. Unutmayın, kızmamış yağda patates yağ çekip çok yumuşak ve çok yağlı olacaktır. Bu sebeple yağın kızmış olması çok önemlidir. Yağın kızıp kızmadığını anlamak için içerisine bir adet küçük bir patates parçası koyduğumuzda ve bu şekilde hareket ediyorsa yağ kızmıştır. Şimdi patateslerimizi alıp yağın içerisine döktükten sonra kızartmaya başlıyoruz. Patates kızartırken de şu şekilde patateslerin aralarını açarak birbirlerinin temasını engelleyip tam anlamıyla pişmesini sağlıyoruz. Eğer ayırmazsak pişerek ve hamurlaşarak pişecektir. Kızarmayacaktır.
Ve patateslerimiz kızarmaya devam ediyor. Bu arada bir püf noktası olarak şunu hatırlatmak isterim. Patateslerimizi çiğ iken tuzlarsak hem yağ aldığımızda sıçramasını hem de daha lezzetli pişmesini ve daha güzel kızarmasını sağlayacağız. Mutlaka ki önceden çiğ iken patatesimizi tuzlamayı unutmayalım. Dikkat edilmesi gereken bir diğer noktada patatesi çıkaracağımız ya da sunacağımız tabağın bu şekilde altına bir peçete sermek gerekir. Bu patatesin üzerine kalan fazla yağı çekerek patatesin daha şık, daha güzel ve daha lezzetli servis edilmesini sağlayacaktır. Ve işte patateslerimizi kızarttık. Gördüğünüz üzere yağ çekmeden ve altın sarısı renginde patateslerimizi aldık. Önemli olan patatesin yağ çekmeden altın sarısı renginde pişmesidir. Şimdi dinlendirmiş olduğumuz köfteleri hatırlatıyorum. Bu Tekirdağ kuru köftesidir. Ve şimdi pişirmeye başlıyoruz. Ve yine patatesleri kızartmış olduğumuz tavaya köftelerimizi alıp pişirmeye başlıyoruz. Sık sık köftelerimizi çevirerek pişirmeye devam ediyoruz. Eğer köfteyi fazla tutarsak hemen yanacaktır. Çünkü yağlı et çok çabuk yanar. Buna dikkat ediyoruz ve pişirmeye devam ediyoruz. Köftelerin pişirmekteki en büyük püf nokta, kuru köfteyi pişirirken bıçak ile bir kısım yerlerini hafif hafif delmek ve yağ sıcaklığının köftenin içerisine girmesini sağlamak olacak. Ve işte Tekirdağ kuru köftelerimiz hazır. Şimdi servise geçiyoruz. Önce bu şekilde patatesleri tabağımıza alalım. İşte kuru köftemizin son hali. Çok lezzetli, fazlasıyla yumuşak bir dokuya sahip ve çıtır çıtır gevremiş köftemiz. Yine yeni tarifler ya da tarihe gömülmüş muhteşem lezzetler ve yine yeni dekorlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.